Hemen gidiyoruz. Öncelikle Muhittin Baran'ın yanında İstanbul Halciler Derneği Başkan Yardımcısı Muhittin Baran'ın yanında Burak Karagöz olacak. Burak, hoş geldin yayınımıza. Gıda ve alkolsüz içecekler tarafında ve aylık bazda 1.86'lık bir artış yaşandı. Burada ne dersin, gıda tarafındaki beklentiler bundan sonraki süreçte nasıl şekillenecek? Ayrıntılarında neler var?
Pelin, teşekkürler. Türkiye'nin en büyük sebze meyve hallerinden bir tanesinde yine Bayrampaşa halindeyiz. Rakamları hep beraber takip ettik. Muhittin Bey, şimdi hava soğudu. Mevsim normallerine dönüyor gibi ama yağış yok.
Yağış.
Dolayısıyla fiyatlar nasıl, onunla başlayalım.
Sözlerime başlamadan önce 2023 yılının ülkemize ve tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını, fiyat artışlarının artık durağına geçtiği, her kesimin gönül rahatlığıyla tüm temel ihtiyaç maddelerini alıp tüketebilecek bir yıl olması dileğiyle sözlerimize başlayalım. Meyve sebze gıdada enflasyonda meyve sebze eksi verdi biliyorsunuz.
Evet.
Havaların gayet normal geçmesi, iklimlerin sıcak geçmesi, biliyorsunuz meyve sebze iklimlerle, hava şartlarıyla ilintili olduğu için örtü altında da ciddi bir hasat söz konusu oluyor. Geçmiş yıllardaki ürün darboğazının yegane sebebi güneşin olmayışı, hava şartlarının çok kötü gitmesinden dolayı arz talebi karşılamadığından dolayı fiyat artışlarını ciddi anlamda yaşadık. Ama bu yıl Cenab-ı Allah bize bu imkanı tüm 85 milyona sundu. Üretici de ürününü gönül rahatlığıyla alıyor. Herhangi bir hasatta bir engel, bir hastalık, bir daralma söz konusu değil. Şu ana kadar da haller olarak ifade edecek olursak burada fiyatlarımız geçen yılları baz alırsak makul ve seviyeli bir şekilde hallerden ürünlerimiz çıkıyor diyebilirim.
Peki bu aylık bazda düşüş devam eder mi?
Bence havalar böyle giderse bu yıl meyve yani örtü altı ürünlerde fazla bir yükselişin olmayacağını tahmin ediyorum.
Şu an için ana kalemler nasıl fiyatları?
Şu an ana kalemler fiyatları, örneğin Sivri'nin bugün Bayrampaşa hal çıkış fiyatı yine kalite ve kalibresine göre 10 ile 12 bandında, Charlie'nin 8 lira 10-12 bandında, Sülor'un 13-15 bandında, Dolma'nın 13-14 bandında, patlıcanın yine 10, 13, 10, 15 bandında fiyatların halde çıktığını söyleyebilirim.
Peki Muhittin Bey, bu dönemde sorun olan sebze ya da meyve var mı?
Şu anda Türkiye'mizde zaten hiçbir zaman hava koşulları, iklimsel şartlar, engeller olmasa Türkiye'de meyve sebze darlığı söz konusu değil.
Şu anda hiçbir meyve sebzenin ülkemizde darlıkla, kısıtlamayla söz konusu değil. Sadece geçen yıla göre baz alacaksak soğan ve patatesde bir ciddi artış var. Geçen sene ürünün fiyat bulmaması nedeniyle üretici üretimden kaçtı. Kaçtığından dolayı da bu yıl geçen yıla göre daha az ekiş olduğundan dolayı bir fiyat artışı patates, soğanda bu yıl işte portakalda bir bekleniyor ama şu ana kadar da portakalda bir ciddi fiyat artışı söz konusu olmadı. Çünkü geçen yıla göre ağaçta, dalda %70 bir üretim, hasatta bir eksiklik olduğunu üretim bölgelerinden bize gelen veriler öyleydi ama şu ana kadar da nihai tüketiciye yansıyacak bir fiyat artışı söz konusu değil.
İhracatta durum nasıl?
İhracatta bir iki kalem patates, soğanda bir kısıtlama söz konusu. Onun için fiyatlar stabilize olarak Aralık ve Kasım ayını baz alırsak o seviyede seyrediyor. Bu da tüketici adına sevindirici bir olay.
Yani vatandaş bu seneye sebze ve meyveyi biraz daha düşük fiyatla almaya girdi değil mi?
Yani geçen yıl baz alırsak, ondan önceki yılları baz alırsak bu yıl bu enflasyona rağmen nihai tüketici geçmiş yıllara göre daha ucuz, daha sağlıklı ve daha doğru fiyatlarla hallerden fiyat ürünü piyasaya arz ediyoruz diyebiliriz.
Enerji maliyetleri nasıl etkiliyor?
Enerji maliyetleri tabii üretici ayağında girdi maliyetleri ciddi bir artış söz konusu. Yani burada bu üretici girdileri arttığından dolayı geçmiş yıllara göre üreticimizin şu anda ciddi bir kar marjı elde etmediğini söyleyebiliriz. Maliyetine ve bazı ürünlerinde de maliyet eksi maliyetle ürün satışa sunuluyor. Çünkü yaş meyve bir alımla bir maliyetle irdelenmiyor. Arz ve taleple irdeliyor. Ürün çok gelirse fiyat düşer. Ürün az gelirse fiyat yükselir. Yani üretim çok oldukça fiyat da haliyle düşük oluyor.
Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. 85 milyon adına sağ olun, var olun.
Sağ olun. Evet, Muhittin Baran'ı hep beraber dinledik. Pelin, sözü tekrar sana bırakıyorum.
Çok teşekkür.